İyi ki doğdun şef.
Süpersiniz valla. Vay! Yuh!
Hadi hadi güzel dilek tut. Güzel dilek tut.
Ay bu kulüpten çıkarız
Bize her gün, bize her gün Trabzon.
Güzel dilekler tut.
Bilmiyorum.
Güzel dilek dile.
Ay, sağlık açık dileğim dileğimi.
Bize her gün Trabzon.
Her sağlık diliyorum en başta tabii. Huzur diliyorum. En önemli şeyler bunlar. Sonra maddiyat tabii ki.
O olmaz olmaz.
Onu unutmayalım.
Tabii.
Ay çok teşekkür ederim Allah'ım ekibe. Müthiş ekipsiniz bu arada.
Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Çok
Evet.
Dileklerin mutlu olsun.
İyi ki doğdun Sevim ablacığım.
teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sen sen çekecek mi?
Güzel. Allah bu sürpriz burada.
Bu yere bak.
Sürpriz yumurta bunlar.
İyi yaşlar olsun inşallah.
Sağ ol canım. Hep birlikte sağlıkla yeri yanımızda olsun.
Ha.
Ne oldu? Ay canım sağ ol Kadriye Hanım. 61 61. 61 evet.
Bize her gün Trabzon.
Geçen sene 60'tı 61 oldu.
Bize her gün Trabzon. Bize her gün.
61 Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim canım.
Olur mu anne bak. 61 Trabzon.
Erdal teşekkür ederim canım.
61 Trabzon böyle diyorum.
Sağ ol.
Sevim ablacığım keselim mi?
Keselim tabii ya. <laughs> Pastayı yiyelim hep beraber. Ya zahmet etmişsiniz arkadaşlarım ya.
Ah, içinde mi kaldı?
He? Onu birisi yemesin içinde yoktu.
Alacağım onu. Alacağım şöyle.
Müzik de ne güzelmiş.
Ee.
Evet buyurun efendim. Şöyle bırakayım.
Müzik de çok güzelmiş.
Bada, tabakları çıkarsan ya tabakları nereye kesti?
Evet.
Doğum günün kutlu olsun Sevim abla.
Ha.
Sağ ol canım, hoş geldin. Teşekkür ederim. Getir. Şöyle kaç kişiyiz ona göre.
Aa, sen kocaman kesme şimdi.
Ha.
Sen bilin kesmeyi onu. Kaç kişi var?
Kim kessin? Bizim kız mı kessin?
Üç, altı, sekiz kişiyiz.
Kaç? Sekiz. Demek ki şunu dört dört.
Bir gelecek olan mı var bir daha?
Sen daha kesersin Sevim abla.
Bir daha mı gelecek olan var?
O zaman ben şöyle eşit kesiyorum.
Ha, önce bir öyle kes.
8, 9,
Şöyle yapalım.
Niye telefondan
Bize bak.
Belki bir gelecek olan da olabilir.
Ona göre ayarlayalım.
Kim gelecek birini mi aradınız?
Ben
Şu aradın ya demin çağırdım.
Ben aramadım.
Ça- çağırdım bu dedin ya.
Ben daha önce söylemiştim gelsin dedim.
Ha.
Ben biraz sos olacak ha.
Daha önce söylemiştim gelsin dedim.
Kim o?
Acı sos var.
Sos tat yapalım.
Çekmiyor musun?
Sandalye yok mu?
Ay ben de daldırmışım.
Özür dilerim. Ha.
Dedim gelmiyor musun da eve gidiyorum dedim.
Ne?
Şöyle iyi oldu mu kızlar?
İyi oldu iyi oldu.
Sandalye götürelim şuradan Sevim Hanım'ın da varsa.
Heh. Şöyle tabakları koy.
Zaten oturlarım dedi ya.
Ay şurası biraz eşitsiz oldu ama olsun.
Nasıl
Abla doğum günün kutlu olsun.
Başlayalım. Sağ ol hayatım.
De- şey kameraya çekiyordum da kutlayamadım hadi.
Teşekkür ederim. Ha gördüm ben el salladım. Teşekkür.
Görüşürüz.
Sağ olun varın. Önce sağlık.
Nice mutlu senelere.
Huzur sonra huzur. Sonra
Nice mutlu
Kız o
maddiyat tabii ki.
senelere.
çok büyük onu kessene.
Sağlık para, sağlık para oldu mu huzur olmuyor mu?
Kendine mi?
Para olunca sadece huzur olmuyor be.
Olmuyor mu?
Olmaz olmaz. Olmuyor sadece para şey. Çünkü ondan sonra da şeyler çıkıyor ortaya.
Kimi büyük kimi küçük olmuş. Şunu böl bir tane daha ya.
Tatmin oluyorsun paraya artık e, ulaşabileceğin bir şey olmuyor.
Böleceğim dur böleceğim.
Bu sefer de başka şeylere dalıyorsun. Dedikodu, ıvır zıvır, müzevirlik. Yani iyi olmuyor. Çok zenginlik iyi değil.
Güzel.
Sevim abla.
He canım.
El sallayın.
El sallayın
Salla.
Getir bakayım.
diyor.
Koyalım.
Ha.
Şöyle koyalım. Ver yavrum. Şöyle. Ana şöyle dik koymayalım.
Yatırma, yatırma.
Ay. Ay pasaklı sevim.
Aynen öyle.
Ellerin titriyor senin. Ben sana dedim ellerini göster diye.
Evet titriyor.
Bak benimkilerden takılacak senin de.
Benim güçlü. Güçsüz güçsüz parmaklı ellerim.
İşte ondan bak benimkilerden takacaksın sen. Bileklik takman lazım.
Güzel abi.
Sıkışma var senin bileklerinde de.
Özcan Bey.
Sağ olun efendim.
Kola var orada bakın şey pardon ice tea ile limonata var. Hangisini alıyorsanız.
Ice tea limonata içecek alabilirsin.
Şu taraftan alın. Arkadan.
Bıçağı ne yaptım ya? Ha.
Sesini açın.
Ha, bu da olacak.
İçecek alın lütfen ya.
Ay bu dağılıyor lütfen.
Oh iyi bir doğum günü oldu.
Alamıyorum.
Aç dedi açtım.
Ne abi?
Aç dedi açtım.
Açıkta kalan var mı?
Yok yok.
Benim olursa bu benim olsun. Thank you.